Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte size nasıl mod yüklenir göstereceğim. Minecraft P ustasını indiriyoruz. Ondan sonra istediğiniz e, bir tane modu buradan seçin. Ben diyelim bunu seçtim. Reklamı izledim. Ondan sonra reklam çıkıyor yine. Ondan sonra e, haritayı indiriyorsunuz. Minecraft'ınız varsa Minecraft oynayın diyorsunuz. Ondan sonra Minecraft'a gidiyorsunuz. Girildi. Dünya. Bakın geldi. Arkadaşlar, ben böyle bayağı bir harita indirdim. Bakın. Buradan e, giriyoruz. Bakın girdik. Ee, başka mod istiyorsanız oradan başka modlar da indirebilirsiniz arkadaşlar. Envanter falan da böyle. Hoşçakalın. Bay bay.